Ve geldik 124. günün sabahına. 124. günün sabahında hayaller için uyanmayan, uyanmayan demeyelim yanlış oldu. Hayalleri için uyumayan tüm sabahçı tayfama günaydınlar. Hayallerimize adım adım yaklaşıyoruz. Hadi bakalım bu yaklaştığımız hayallerde nasıl bir soru bizi karşılayacak? Sorumuz şöyleymiş. İki basamaklı bir doğal sayı olan AB sayısı için iki asal çarpan vardır. Öncülleri vermiş. 21 sayısı ile tam bölünmektedir. 15 katının 4 asal çarpanı vardır. 33 katının 4 asal çarpanı vardır. Bilgilerinden 3 tanesi doğru, bir tanesi yanlış olduğuna göre en büyük AB sayısının rakamlarının toplamı kaçtır? Şimdi bakın sevgili gençler, olayımız şu değil mi? İki asal çarpanı varmış. Olsun iki asal çarpan. Hangisinin doğru olup hangisinin yanlış olduğunu da bilmiyorsun ya. Ya öncüllerden o işte şudur doğrudur, budur doğrudur. Buradan devam edebilirsiniz. Bu yanlış değildir. Biraz zaman alır ama bence şuradan gidelim. En büyük AB sayısının rakamları toplamı. İki basamaklı değil mi AB? En büyük AB sayımız ne? 99. En büyük olduğuna göre bu ifade ne yapacaktır? 3'ün karesi çarpı 11 yapacaktır. Şimdi burası 3 çarpı 11'den 2 asal çarpanı doğruladı. Bakın buradan devam ediyorum. 21'in ne diyor? Tam katıdır diyor. Hayır değil. Çünkü neden? 21'de 3 ve 7 var. Bu ifade katı değildir. Bu kesin yanlış çıktı. Dolayısıyla diğerlerinin doğru olması gerekiyor. Bakalım. 15 katı. 15 katı ne yapacaktır bu ifade? 3 ve 5 ile çarpılacaktır. 3 ve 5 ile çarparsan ifademizi 3'ün karesi çarpı 11 birleşince 3'ün küpü çarpı 5 çarpı 11 yapacaktır. Bakıyorum bu ifadenin doğru olmadığını görüyorum. Çünkü 4 asal çarpanı var. Şimdi buna göre ne çıktı ortaya? Bu ifadenin hatalı olduğunu gördünüz. Bu ifade sebebiyle de ne yaptık? 99'u eledik. Şimdi geldim. 98 için. 98'in oluşturduğu sayıları bil. Neydi? 49 çarpı 2 değil mi? 2 tane asal çarpanı var değil mi? 98. 2 çarpı 7'nin karesi geldi. Şurayı sağlattık. 21'in tam katıdır. Hayır, içerisinde 3 çarpan olmadığı için buranın hatalı olduğunu gördün. Şimdi geldik şuraya. 15 katı. 15 katında ne gelecek? 3 gelecek, 5 gelecek. Şuradan 2 ile 7'nin karesi gelecek. 4 tane asal çarpanı vardır. Doğru. Alt tarafa geldim. Buradaki ifade 33 çarpımı ne yapacaktır? 3'ümüz ve 11'imiz gelecek. 2 ve 7'nin karesi gelecektir. Dolayısıyla bu ifadeden 4 tane çarpan yapmış olacaksınız. 3 tanesi doğru, bir tanesi yanlışsa demek ki sayımız 98. Alabileceği en büyük AB sayısının rakamlar toplamı 17. Hocam böyle gitmeden nasıl giderdik? Bakın şöyle düşünebilirsin sevgili gençler. 2 tane asal çarpanı var. A ile B gibi bir asal çarpanım var. 2 tane. Şimdi 15 ile çarptığımda bunun yanına 3 ve 5 gelecek. A ve B gelecek. Şimdi 4 tane asal çarpan olabilmesi için A ve B kesinlikle ne 3'tür ne de 5'tir. A ve B için söylüyorum. Bu ikisini aynı anda yazalım. 3 de değildir, 5 de değildir. Bu kenarda kalsın.
Devam ediyorum. 33 ifadesiyle çarptığımda ne gelecektir? O halde 3 ve 11 gelecektir. A ve B sayısı zaten 3 olmayacağını söyledik. Aynı zamanda ne de olamaz? 11 de olamaz. 11 olduğunda bu durumda ne olacaktır? Bu ifadeyi sağlamayacaktır. O halde ne yapıyorsun biliyor musun? 3 olmayan, 5 olmayan, 11 olmayan ve 2 basamaklı en büyük sayı olacak. Şimdi ben bunları doğru kabul ettiğim zaman dolayısıyla 21'in katı olamayacak. İfadede 3 yoksa zaten 21'in katı kesin değildir diyeceksin. İşlem bitmiş oldu. İfadede 3 yoksa 21'in katı değildir. İşte bu kadar. O halde ne yapıyorsun? Geri kalan asal çarpanlardan en büyük neyi buluyorsun? 2 basamaklı sayı buluyorsun. O da dolayısıyla 98 yapıyor. 3'ü elediğinde 99'un olmayacağını zaten gördün. Bu durumda geri kalanlardan elde edeceğin sayı en büyük sayıyı verecektir güzel tayfam. Bir yorum sorusu, yani hem yorum yapmalısın hem de işleme dökmelisin. Kaliteli bir ÖSYM sorusudur. İnşallah bunu yaptığını ümit ediyorum. Çünkü bunların yapılması seni biraz daha motive edecektir. Hadi bakalım ne zamana? 125. günün sabahına ilerliyoruz. O zaman 125. günün sabahında seninle hayallerin için burada buluşmak ümidiyle kendine dikkat et. Hoşça kal.